Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul on beş yirmi bir, Bursa on beş yirmi dört, Kocaeli on beş yirmi üç, Balıkesir on yedi yirmi beş, Sakarya on iki yirmi beş, Tekirdağ on beş yirmi, Çanakkale on yedi yirmi bir, Edirne on dört yirmi iki, Kırklareli on iki yirmi bir, Yalova on dört yirmi bir, Bilecik on üç yirmi beş derece. Ege bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. İzmir on dokuz yirmi beş, Manisa yirmi yirmi altı, Aydın on yedi yirmi dokuz, Denizli on altı otuz, Muğla on iki yirmi üç, Afyonkarahisar on bir yirmi yedi, Kütahya on iki yirmi dört, Uşak on iki yirmi beş derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Antalya on dokuz yirmi beş, Adana on altı otuz iki, Mersin on dokuz otuz, Hatay on yedi otuz beş, Kahramanmaraş on yedi otuz dört, Osmaniye on altı otuz beş, Isparta on iki yirmi beş, Burdur on bir yirmi altı derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Eskişehir ve Karaman gök gürültülü sağanak yağışlı. Ankara on dört yirmi yedi, Konya on beş otuz, Kayseri on bir otuz bir, Eskişehir on dört yirmi yedi, Sivas on yirmi sekiz, Yozgat on üç yirmi altı, Aksaray on yedi otuz iki, Niğde on üç otuz bir, Nevşehir on beş yirmi dokuz, Kırıkkale on üç yirmi dokuz, Karaman on dört yirmi sekiz, Kırşehir on iki otuz, Çankırı on bir otuz derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Batı Karadeniz'le Ordu ve Giresun gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun on beş otuz, Trabzon on beş yirmi altı, Ordu on dört yirmi beş, Tokat on dört otuz üç, Zonguldak on dört yirmi üç, Çorum on iki yirmi sekiz, Giresun on beş yirmi altı, Kastamonu on bir yirmi altı, Düzce on dört yirmi dokuz, Rize on üç yirmi yedi, Amasya on beş otuz üç, Bolu on dört yirmi dört, Karabük on bir yirmi sekiz, Sinop on dört yirmi altı, Bartın on iki yirmi altı, Gümüşhane sekiz yirmi sekiz, Artvin on bir otuz bir, Bayburt beş yirmi beş derece. Doğu Anadolu bölgesi az bulutlu. Erzurum dört yirmi üç, Van beş on beş, Malatya on üç otuz bir, Elazığ on üç yirmi yedi, Ağrı üç yirmi dört, Muş dokuz yirmi dört, Bitlis altı yirmi iki, Kars dört yirmi bir, Bingöl dokuz yirmi beş, Hakkari sekiz yirmi altı, Erzincan on bir yirmi yedi, Iğdır on yirmi beş, Ardahan iki yirmi iki, Tunceli dokuz yirmi yedi derece.
Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu. Gaziantep on altı otuz dört, Şanlıurfa yirmi otuz altı, Diyarbakır on bir otuz iki, Mardin on üç otuz, Adıyaman on sekiz otuz üç, Batman on bir otuz bir, Şırnak on iki yirmi dokuz, Siirt on bir otuz, Kilis on dokuz otuz beş derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Washington on yedi otuz, Londra on yirmi bir, Bakü on beş yirmi üç, Bağdat yirmi beş otuz dokuz, Tahran yirmi bir otuz üç, Kopenhag sekiz on yedi, Sydney on üç yirmi derece.